Evet, orijinal iki sıfırın volant cıvatalarımız, baskı balata cıvatalarımız, debriyaj bilyamız, baskı balata ve altında volant. Volant cıvatalarımız yeni. Eski seti kutusuna koydum. Şimdi volantımı takacağım. Aynı şekilde baskımızın cıvataları da yeni. Bilyamız. Arkadaşlar bir dokuz baskısı çıkmıştı hatırlıyorsanız. Şu şemsiyelerin bir tanesi sanki eksikmiş gibi duruyordu. Cıvata deliği denk gelsin diye bir dokuzlarda onu bir tane kenarında eksik üretiyorlar. Bunda öyle bir şey yok gördüğünüz üzere. Bu da toplu vaziyette toplanabilir aslında ama bu şekilde takacağım ben. Yani farklılıkları bariz gözüküyor. Arkadaşlar balata yönü Look marka takımlarda genelde outside inside diye şurada boya olarak yazıyor ama bunda yazmıyor. Yazmamasının sebebi de şu. Bunu ters takamıyoruz. Yani şöyle koyduğunuz zaman zaten oturmuyor. Oturmadığı için de yazmaya gerek ihtiyaç duymamışlar. Şu şekilde yani yanlış takamıyoruz. Volant cıvataları gördüğünüz gibi karşılıyor. Yani volant toplu vaziyette de takabiliriz komple seti. Arkadaşlar yeni volantın yüzü biraz yağlı. Yağlı olduğu için balata spreyi ile yağdan arındırıyorum. Arkadaşlar baskı tek şekilde oturuyor. Gördüğünüz üzere. Şurası karşılamıyor. Burası karşılamış. Burası da karşılamış. Ne yapıyoruz? Doğru olan yeri bulup doğru olan noktada baskımızı oturtturuyoruz. Evet. bir, iki, üç. Doğru noktası bu. Bulduk ve cıvatalarını takacağız. Yani istediğimiz şekilde üç farklı kademede normalde takılıyor. Bildiğiniz üzere çoğu debriyajlar. Bu sadece bir kademede takılıyor. O da şundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Balans. Yani yanlış balans, disbalans olmasın diye tek yöne takıyorlar. Üzerlerinde hatta volanlarda var. E, balans ağırlıkları oluyor. Baskılarda da genelde görüyorum. Ama bunda anladığım kadarıyla yok.
bir dokuzun debriyaj setiyle arasındaki farklardan birinden daha bahsedeyim arkadaşlar. Çıkan, üstünden çıkan bir dokuz takılan sette debriyaj baskısını iki, dört, altı cıvata tutarken bunda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz cıvatayla sabitlemişler. Böyle bir farklılık daha var. Göbeği şu merkezden bakarak karşılatabiliyoruz. Herhangi bir priz direkt kullanmamıza gerek yok. Kenarı paralel bir şekilde ayarlayıp baskımızın cıvatalarını sıkıyoruz. Bu cıvatalar çok hassas. Onun için kilolu anahtarla sıkmaya dikkat edelim. Fazla sıkarsak çok kolay kopuyor. on beş kilo kadar, on beş Newton metre kadar sıkacağım. bir buçuk kiloya tekamül ediyor. Hepsinin boşluğunu aldıktan sonra sıkma işlemini gerçekleştireceğim. Arkadaşlar bu arada kameramın ayarını biraz değiştirdim. Genelde çok karanlık çekiyordu. Gördüğüm kadarıyla bayağı aydınlık oldu. İnşallah bu şekilde daha anlaşılır. Daha güzel video çekiyordur. Profesyonel bir kamera kullanıyorum. GoPro. Merak edenler için. Evet, action kamera ama bizim işte de kullanabileceğimiz en iyi kamera diyebilirim. Çünkü telefonla falan pek rahat olmuyor. Daha büyük kameralar her yere sığmıyor. Gördüğünüz üzere. Tork anahtarınız yoksa ustalar ne kadar sıkılacağını elinin gücüyle de ayarlayabilirler. Ben de aslında ayarlayabilirim ama bu şekilde gönlüm daha rahat oluyor. Tork anahtarıyla sıktığım zaman içim daha rahat oluyor.
Evet, sıra şanzımanı atmakta. Arkadaşlar içeriği temizledim ama daha önceki bir yanmadan dolayı kararmış, beyazlamadı. Şimdi şuraya hafif gres yağı sürerek debriyaj bilyamı takacağım. Burayı da gresleyeceğim aynı şekilde. Kauçuklu gres kullanacağım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere çatalımız delik çıkmıştı. Çıkma bir çatal aldım. Çıkma almamın sebebi de şu. Bunu yağlayayım bu arada, hem konuşalım. Yan sanayi bir marka vardı. Yeni olarak orijinal olmayan ya da kaliteli olmayan bir marka vardı. Onu almaktansa orijinal çıkmayı tercih ettim. Yani dandik bir yan sanayi parça takmaktansa orijinal çıkmayı tavsiye ederim arkadaşlar. Şu şekilde debriyaj merkezinin oturacağı yer burası. Yağlıyorum. Burası da takmış olduğumuz on yedilik aşınmış olan topuza oturan yeri ve arkadaşlar şu da bilyamızın oturacağı yer. Aynı şekilde orayı da yağlıyorum. Gres yağıyla. Yeni bilyamızı oturtturalım. Evet, onu da oturtturduk. Şimdi bunu yerine takacağız. <clears throat> Burayı da yağladım. Gördüğünüz üzere yeşil kauçuklu gresli. Yağ üzerinde takılı oluyor. Şöyle karşılatıyoruz. Bastırıyoruz ve şak diye geçiyor yerine. Bu kadar kolay bir işlem. Çok zor değil. Şimdi şanzımanımızı atacağız. Bütün hazırlıklarımız tamam. Şimdi <clears throat> bas, şanzımanı yerine atacağız.
Üçüncü masanın üstüne koy.
Arkadaşlar şanzımanımızı attık. Etraf cıvatalarını sıkıyorum. Toplamaya başladık. Arkadaşlar bozuk olan parça. Göster bakalım. Sağa sola. Hayır hayır öyle değil. İçinde komple dairesel olarak geziyor. Kopuk. Bunu kesinlikle en ufak bir boşluk yok.
Ve ve markası Lemförder.
Neydi bu? Markası evet. Lemförder Slovakya. <clears throat> Üstünden çıkan orijinali şu. O da aynı şekilde Black Green. Nerede yazıyordu Slovakya? Hah, şurada. Slovakya C T S. Slovakya C T S. Arkadaşlar bu Lemförder kutusundan çıkardık. Lemförder olarak satılıyor ama orijinal parça diyebilirim gönül rahatlığıyla. Aynı çünkü.
Yani arkadaşlar bunun tek farkı Volkswagen amblemi preslenmemiş. Geri kalan her şey aynı ve aynı firma üretiyor. Evet arkadaşlar, aracımızın travezini de taktık. Bütün cıvatalarını sıktık. Direksiyon kutusu, motor kulakları, egzoz bağlantısı ve ana cıvataları olmak şartıyla. Şimdi muhafazayı takacağım lastikleri takıp <clears throat> işimizi bitirmiş olacağız. Bittikten sonra da bir deneme testi yapacağız sizlerle. Arkadaşlar sökmüş olduğumuz kutup başını da taktık. Şimdi test edeceğiz aracımızı çalıştırıp. Arkadaşlar aracımı test ediyorum. Travezi söktüğümüz için rot balansa vereceğim. Rot balansçı arkadaşımız yanımızda. Herhangi bir titreme yok kalkışlarda. Sıkıntımızı giderdik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizi takipte kalın.